İZYAP 2005 yılına dayanıyor geçmişi. Daha çok altyapı ve üst yapı taahhüt işleriyle başladı. Daha sonra 2010 yılında İstanbul'da Yapsat dediğimiz inşaat sektörüne başladık. Konut üretiyoruz, ticari birimler üretiyoruz. Üç kardeş olarak şirketi yönetiyoruz. Bir aile şirketi. 20'ye yakın teknik personel, ofis ve diğer bölümlerde çalışan. 200'e aşkın da şantiye alanında çalışan personelle bugüne kadar yaklaşık 10'a aşkın proje ürettik, irili ufaklı. Hali hazırda da iki projeyle devam ediyoruz. Bunlardan bir tanesi Körfez Rezidans, bir tanesi de İzmarin dediğimiz iki proje. Körfez Rezidans bizim Balıkesir Edremit bölgesinde başladığımız 206 konut, 12 ticari birimden oluşan son derece lüks, bünyesinde yüzme havuzu, fitness, spor salonu, hamam, sauna gibi birçok sosyal tesisi barındıran bir proje. Devam ediyor inşaat. 24 ayda teslim etmeyi öngörüyoruz. Diğer projemiz de İzmarin projesi. Bu da Büyükçekmece Mimar Sinan Mahallesi'nde denize hemen sıfır diyebileceğimiz bir lokasyonda toplam 16 villadan oluşan çok çok kaliteli bir proje üreteceğiz. Bu pandemiyle birlikte insanlar daha çok müstakil evlerde yaşama hayali kurmaya başladı. Biz de bunu düşünerek bu projeyi hayata geçirdik. Şu an inşaatı başlama aşamasında ve 18 ayda bitirip teslim etmeyi hedefliyoruz. Bir defa müstakil havuzlu, her bir villaya ait kendi havuzu, asansörlü kendi içinde, her bir villa için 4 araçlı kapalı otoparkı, bahçesi ve 400 metrekare gibi net bir kullanım alanına sahip, tamamı deniz manzaralı, ulaşım açısından çok iyi bir konumda, gerek okulu, gerek çarşısı gibi, gerek hastanesi gibi sosyal donatıların tam merkezinde bir yer. Ödeme kolaylığını biz sağlıyoruz müşterimize. Körfez Rezidans'tan bahsettik. Orada %25'i peşin, kalanı 48 ay kendi bünyemizde vade farkı almadan taksitlendirme yapabiliyoruz. Öbür taraftan İzmarin'de ise yine %25 peşin, kalanını 24 ay taksit şeklinde müşterilerimize sunuyoruz. Şu anda hali hazırda pandemiden sonra kamu bankalarının başlattığı bir faiz oranı var biliyorsunuz, 0,64 gibi çok cazip. Bu da ciddi bir talep görüyor. Müşterilerimize o konuda da ciddi anlamda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Pandemiyle birlikte insanlar artık büyük şehirlerden, yüksek katlı binalardan sıkılmış durumda ve artık herkes tabiri caizse büyük şehirden kaçma derdinde. Bir an önce toprağa ayağım değsin, bir şekilde Bahçeye çıkayım diye bir hayal kuruyor. Bunun da yolu daha çok Ege aksı dediğimiz, işte Çanakkale'den başlayıp İzmir'de biten bu sahil şeridinde ciddi anlamda talep var ve biz de İZYAP Körfez Rezidans'la birlikte buna yöneldik. Önümüzde yine Edremit'te olan daha çok home office ağırlıklı bir ikinci proje çalışması var. Bunun yanında İzmir Çeşme'de bir villa projesi çalışması var. İZYAP'ın bundan sonraki hedef bölgesi Ege aksı diyebiliriz.